Kadir, ne oldu, iyi misin?
Melike itiraz da etsen, olmaz da desen gidip her şeyi anlatacaksın, tamam mı? Başka şansımız kalmadı çünkü.
Bunu söylemek için mi geldin?
Ya buna mecburuz, anlamıyor musun? Duru'nun senin kızın olduğunu gidip savcıya anlatacaksın. Bu tüm davanın seyrini değiştirecek. Melike başka bir şey yok elimizde.
Anlatamam dedim sana, konuştuk bunu, hayır.
Anlatacaksın. Hadi yürü gidiyoruz.
Kadir oturur musun lütfen? Hayır dedim sana.
Melike gideceğiz. Bitsin artık bu saçmalık, tamam mı? Hadi.
Sana hayır dedim, yapmayacağım.
Ya göz göre göre hapse mi gireceksin?
Evet gireceğim. Gireceğim, Allah kahretsin gireceğim. Hangi hakim dinler beni?
Melike niye dinlemesinler? Dinleyecekler tabii. Hadi yürü gidiyoruz.
Bırak, bırak dedim.
Hadi Melike.
Sana bırak dedim. Ya yeter!
Bırakmayacağım. Ne yapacaksın Melike? Hapse geri mi gireceksin?
Evet gireceğim. Ben hapse gireceğim. Her şey daha iyi olacak.
Ya nasıl daha iyi olacak? Kızlar ne olacak peki?
Hiç. Hiçbir şey olmayacak. Duru'nun zaten rüya gibi bir hayatı var. Hazal da artık sizinle. Karacaların torunu canı oldu. İkisi de bensiz daha mutlu baksana.
Melike nasıl böyle bir şey söylersin? Sen demiyor muydun yalanın içinde yaşıyorlar diye?
Öyle. Öyle diyorum ama gerçekler canlarını acıtacak. Duru'nun bütün düzeni bozulacak. Hazal desen hayal bile edemediği bir hayatın içinde şu an. Bir sevdiği var, evlenme hayalleri kuruyor. Güçlü bir ailesi oldu. İkisinin elinden de bunları alamam. Bu zamana kadar nasıl dayandıysam hasret çekmeye yine çekerim.
Sen ne olacaksın peki? Bile bile hayatını mı karartacaksın?
Belki benim hayatım kararacak ama ikisinin de yüzü gülecek. Değmez mi?
Melike yapma.
Kadir, ben de seninle bunu konuşmak istiyorum. Eğer bana yardım etmek istiyorsan ne olur ikisinin üzerinden de elini çekme. Onları bir tek sana emanet edebilirim ben. Bir tek sana güveniyorum.
Deme öyle.
Kadir, ne olur bırakma onları. Ne olur tamam de.